Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte yanımda Mustafa Power var.
Anlamasın. Hayır.
Mustafa Power, hoş geldin kardeşim.
Başladık. Hadi başlayalım.
Evet, bugün Mustafa bizde şey oynayacak.
Baconlar lan.
Yani gördüğünüz gibi Adam yimece 3 çekiyoruz ama feat Mustafa.
Adam yemece.
Feat Mustafa. Şu yeşilli Mustafa altındaki hörç benim. Şu an Mustafa'yı ekranını izliyoruz. Görüyorsunuz. Mustafa şimdi ne yapacaksın, bize anlatır mısın kardeşim?
Ben de bilmiyorum. Kardeşim.
Benim taktik değil mi?
Şimdi dünyanın en güzel
Adamı yoğurtlayıp duvara vurma. Hı.
adam ay şimdi suyla gideceğiz. Hadi suyla gideceğiz.
Sağ olun.
Hemen evimize arabamızı yapalım.
Kanka sen benim sana gösterdiğim şekilde roket yapsana.
Arabamızı yapıyoruz kardeşim.
Sana gösterdiğim şekilde roket yapsana.
Yapacağım şimdi.
10 dakikalık bir video çekebiliyoruz ha.
Böyle mi oluyordu? Dur. Hani ha bu mu? Bu mu?
Evet o.
Bu mu? Evet.
Ama <laughs>
Niye vardım ben de bilmiyorum.
bağlayacaksın oğlum. Benim sana attığım videoyu izle gel, tamam mı?
Dur bekleyin.
Evet arkadaşlar, devam ki. Mustafa yapmayı öğrendi. Oğlum 3 tane koydun da hepsini iki kere iki kere bağlayacaksın hepsini. Bir kere bağlamayacaksın. Öyle koparlar direkt. Hepsini açtı ve yap kanka şimdi ya. Hepsini açtı ve yap. Hepsini açtı ve tam tam tam.
Tamamdır. Başlıyoruz.
Hepsini açtı ve yap şimdi. Hepsini açtı. Ananız. Kanka hepsini açtı böyle şimdi.
Dur. Şöyle dur.
Hı.
Başlıyoruz. F F F Köş köş köş.
<laughs>
Olmadı.
Kayıt kasmaya başladı lan.
<laughs> Uçuyoruz.
<laughs> Uçuyor yıldızlara müptezel Mustafa.
Uzay mekiği mi? Oğlum daha güzel oldu.
Mükemmel.
Güzeldi. Dur.
Hı.
Kanka bu oyun güzelmiş.
<laughs>
Daha yeni fark ediyorum. Kanka bana bunu göstermeseydin.
Ne yapacaksın şimdi bize?
Bunu gösterdi. Çok güzel oldu. <laughs> Senin arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim.
Kanka internet giderse sana yemin edeyim kaydı durdururum.
Bunu dur, bunu yanlış yaptım. Bunu şöyle yapacağım.
İnternet gider mi lan? Kanka sen yanlışla bağlıyorsun onları.
Gitmez oğlum ya. Dur. Şunu kapat.
Demirle mi bağlıyorsun lan onları?
Biliyorum. Kaçtı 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 kaçtı. Ne bakalım ne yapıyoruz. Gel gel gel.
Kayıt kasıyor lan.
Dur olmadı abi ya.
Yanımda da 3 liralık çekirdek var.
Arkadaşlar olmuyor.
Fiyat çekirdek.
Ben. Aa, güzel. Tabii bak şimdi bir daha yapacağım. Bunu böyle yapacağım.
Hı.
Bak daha da güzel bir şey yapacağım.
İzliyorum.
Böyle içine girerek yapacağım.
İzliyor he.
İçine girerek yapacağım bu sefer. Ha, tamam oldu.
Yeah.
Böyle böyle yapıp böyle koyacağım. Böyle basacağım.
Bir tane daha kanka, dur dur dur, bir tane daha ip geçir ona, yani sıkı sıkı bağla. Sana attığım videoya bak.
Böyle bağla.
Sıkı sıkı bağla. Yayın gitmeye başlıyor.
Tamam da bekle.
Ha.
Lan. Bunu kapatabiliyorum. Bunu nasıl sileceğiz?
Hayır.
Göz göz göz. Dur bakayım bir ne videosuymuş arkadaşlar, bakıyoruz.
Kanka benim abonem de böyle ha. Hep olduğu yerde kalıyor. Hiç yükselmiyor. Hı.
Kanka bak. Göz göz göz.
Mükemmel.
Bak kanka. Bak şimdi şu modu alıyorum.
Onu havaya bağlasana lan. Havaya bağla onu. Kanka onu havaya bağla. Şimdi açtı böyle.
Böyle yapacağım.
<laughs>
Şöyle kalsın.
Kanka osurmuşsundur.
Adam da böyle kalsın.
<laughs> Kanka osurmuşsundur. O sırada götündeki yanma hissi. <laughs> Roblox'taki Slender'lar nasıl banlanır?
Tamam dur bir de bak. <clears throat> Dur kanka yapacağım dur. Şey yapacağım dur, göstereceğim sana. Dur ne yapalım bir şunu yeniden yapacağım dur.
Kanka hani şey var ya, roket var ya, roketin yanındakini açtı versene.
Göstereceğim. Ne?
Roketin yanında var ya hani stadyumu gibi. Roketin yanında stadyum gibi var bir tane, gördün?
Dur gördüm de dur. Bir basalım bakalım. Çöz.
Kanka sıçarsın ve o sırada sen.
Bak.
<laughs>
Oğlum. Bak. Görüyor musun kanka? Yerle bir öldü adam öldü.
S'ye bassan oğlum şeyi ha. <laughs> Yanıyorlar. Cehennemdeki Slender'lar.
Bak. <laughs> Slender, Slender, Slenderman.
Kanka cehennemdeki Slender'lar.
<laughs>
Slender.
O spir çekerek, o spir çekerken.
<laughs> Az bir çekerek gülüyorsun. <laughs> Cehennemin ateşi de bu. Fanta.
Daha çok, daha çok koy, daha çok koy, daha çok koy.
Daha çok adam, daha çok adam.
Patlar.
Daha çok yanan gerizekalı, daha çok yanan gerizekalı.
Sen ölün.
Daha çok...
Ölün.
<laughs> Kanka hepsinin kafasına bir ton at. Hepsinin kafasına bir ton at.
Vurdum birden bir güzel oldu. Bak. Bak. Bak.
Bunu götü yanana kadar yak onu, tamam mı?
Şimdi <laughs>
<laughs> Adam... Kanka adam Rusya dansı yapıyor. Rusya dansı.
hayır.
<laughs> Aa öldü adam, götünden öldü.
<laughs>
Şunu yakalım biraz. Yakıldı mı? Tamam adam.
Kanka Joke Burgers'te bak konuşamıyorum.
Gel.
Kanka Cook Burgers'te et yapıyoruzdur, o sırada etler <laughs> girmiyor. Ya yere düşüyor ya pezemekler alıyor ya kenara gidiyor. Ya
Ya da biz alıyoruz.
<laughs> kanka ne yapıyorlar?
<laughs> Kanka 31 çeker gene.
<laughs> Çarpılıyorlar.
Amin. Bak kanka.
Hı.
Bak. Konu robot olunca da robotu da yapacağım ama bekle bir. Dur.
Space'e bas oğlum. Zaman sıfırlansın, öyle yap.
Adam biraz sallay.
Öyle daha kolay olur.
Düz gel. Dur.
<laughs> Kanka osururken.
<laughs> Osurken uçarken.
Kanka bir anda 3 gündür sıçmıyorsundur, o sırada tuvalette.
Es yes yes.
Her tarafı sıçtı. Her taraf bok gibi oldu. Bu ne işe yarıyor lan, sen biliyor musun bu ne işe yarıyor?
İşte geliyor. <clears throat> Bak kanka.
Aa 8 dakika oldu kanka. Hello world over cocktail.
Neydi? 8 dakika oldu.
Onu ne koydun lan? Bu ne lan, tövbe yarabbi. Tövbe tövbe. Osuruk çubuğu.
Kes kes kes. Şunu. Ha.
Osuruk çubuğu.
Aktive <clears throat> osuruk. <laughs> Osuruk da var. Ama açmıyor. Bence kaydetmeye gerek yok.
Hı. Hı.
<clears throat> O zaman kes kes kes. Bere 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 bere.
Mustafa her tarafı yakma, bokunu yiyeyim. Hı. Ya da yemeyeyim. İkili silah.
<laughs> Oh, dur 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 dur. <clears throat>
Mustafa'nın akıl fışkırıyor. <laughs> Mustafa ne oldu?
Mustafa'dan bunu görmek normal bir şey kardeşim.
Oyun laga mı girdi?
Şöyle dur. Böyle durduralım. Hayır kanka. Ay, şöyle yapalım.
Bir ucundan daha bağlı onu. Hı. Aha oldu.
Oldu oldu. Kes kes kes. Basılmıyor. Kes kes.
F'ye bas, F'ye.
Ters kelepçe. Ters kelepçe.
<laughs> <laughs> Kanka sevmediğin birini 3 kişiyle öldürmek istersin. O sırada sen ateşli silah ve normal. Ölüyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere ve bye bye.
Görüşmek üzere.
Oh yeah.